Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ay Savaşları'nı oynayacağız Red Ball dörtte. Hadi bakalım gidelim. Şu an gidiyorum. İyi, İyi gidiyoruz arkadaşlar. Yani birinci bölüm kolay. Hayır. Bak. Yapma. Yapma. Sinirlerimle oynuyorsun. Hadi bakalım. Gittim. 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 Öldürdüm. Hadi bakalım. Gidiyorum ve buradan buraya. İyiyiz arkadaşlar. Ay savaşlarındayız. Bir abone olun arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Bir de yorum yazarsanız çok sevinirim. Daha gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar ve çok iyi. Yani arkadaşlar çok da zorlamadı benim. Yani zorlayan bir level yok galiba. Hiç de zorlamayacak galiba. Hiç zorlamıyor yani çünkü kolay. Yani hep böyle mi gideceğiz? Abi çok kolay bunlar. Yapma. Hayda. Hep böyle mi gideceğiz lan? Bak üstüm açık. Hayda. Gördüm arkadaşlar. Çok kolay. Bir Aa, dördüncü seviyedeyim. Dördüncü seviyedeyim. Sen nasıl böyle zor şeyler koymazsın? Hayda. Neyse abi zor şeyler olsaydı iyi olur. Gidelim abi. Biraz çabuk ya, durma. Ha şöyle git. Hoppa. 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 Oldum. Yani arkadaşlar. Bu ne lan böyle? Lan bu ne? Abi buradan geçebilir miyim arkadaşlar ben? Ben buraya geçiyorum. Bölüm elli yedi, elli bir. Az bölüm kaldı zaten bu san. Bu ne?
Bu ne? Abi umurumda bile değil, o ne? Neyse abi geçtik. Şu öldü. Hadi bakalım. Süre var. Süre var. Hadi bakalım, aldık hepsini. Gittik. Bölüm kaç? İki. Hani az kaldı. Abi! Ama olmadı. Hadi bakalım oldu. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Hadi bakalım. Aldım. Bunu kestim. Evet evet kestim. Hoppa. İnşallah. O bu ne lan böyle? Ben bunu hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Ee, şimdi ne oldu? Beni oraya attı. Şimdi bu bir şey mi söylemek istiyorum? Ya bir şey. Sen bu gibi ben, bana bir şey mi söylemek istiyorsun? Abi anlamadım ya. Öyle oraya öyle attı. Bak yine attı. Yani galiba bir şey demek istiyor. Ana portal oldu. E şimdi ne olacak? Ölmeliyim de. Ne anlatıyor bize? Abi sen de bir çekil ya. Ha şöyle. Abi bana bir şey mi söylemek istiyor? Ya oraya gitmeliyim ben. Hadi bakalım gidelim. İnşallah sığar. Vallahi sığdı. Oldu. Az bir bölüm kaldı. elli iki zaten. Çok az bir bölüm kaldı. Hadi. Gidiyoruz. Abi bal gibi ilerliyoruz ya, bal. Oldu. Ne oldu? Oraya gidiyoruz. Neden? He bunlar. Abi bunlar bir... Ama olmaz oraya. Boşluk. Abi ama olmaz. Yani bu oyun benimle dalga mı geçiyor? Ama eğer geliyor olmaz. Ha, Abi oluyor. Bak onu yapmışsın. Bak abi olmuyor ama. Oyunumu yap yapımcına seslenmeyeceğim. Çünkü yaptım. Hadi kalk. Yes. Bölüm elli dört değil mi? Vallahi elli dört. Gidiyoruz. Şöyle öldüm. Bir daha yap. İş bitti. Hayır. Hmm. Bak bir de en başa sardı. Arkadaşlar geçiyorum. elli beş. elli beş yap. Az bir bölüm kaldı ya zaten. Hadi bakalım. Gittim. Bekleyeceğiz mi ya şimdi biz? Beklemeliyiz. Yavaş. Hadi bakalım gittik, gittik, gittik ve gittik, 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 gittik. Oo, çok eğlenceli. Şu an hipnoz oldum ve arkadaşlar çok eğlenceliydi. Çok güzeldi yani. Aspirin. Bunlar ne? He, bunlar çok yapıyor. Bunlar bilmiyorum. Soru mu olur? Şey mi olur? Bunlar. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi bakalım gidiyoruz. Oho! Ne, ne yapıyor? Boşa gitti. Bölüm boşa gitti. Hadi bakalım arkadaşlar. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Gittik ve buradan sana gittik. Bölüm elli yedi. Hayır. Ben şöyle. Buradan nereye? Abi oradan nereye? Anlamadım. Buraya mı?
Buradan buraya. Buradan almadan oraya. Evet evet anladım. Yok. Of! Bak abi böyle yapıyoruz. Şöyle şöyle evet evet. Dur bakalım şöyle. Şimdi altından geçeceğim. Arkadaşlar çok az bölüm kaldı bu son. Bu elli sekiz. Kaç bölüm kaldı bakalım. İki bölüm kaldı. İki bölüm. Evet. Şart. İyiydi. Arkadaşlar iyiydi. <laughs> İyiydi. Almamalıyız. Almamalıyız arkadaşlar, çok zor. Vallahi yaptım. Yani zor da değildi. <laughs> Yapma ya. Abi zor olur şimdi. Doğru mu yaptım? Doğru mu yaptım? Yanlış yaptım. Doğru yapmışım. Son arkadaşlar iki bölüm. Ve şu an hiç şaşırmıyorum ulaştığıma. Abi çok zor. Arkadaşlar geçebilir miyim bu leveli? Bir dakika bakacağım. Bakıyoruz hala. Arkadaşlar bakıyorum. Aldım. Bir arkadaşlar devam ediyoruz. Nereye kesti bu? Ee? Ee? Elektriği kesmeliyiz. Evet başlayalım. Ne kestik? Ee abi ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Ne yapacağız burada? Heh böyle. Anladım şimdi böyle. Söylesene. Abi Allah'ım ya. Ya bu, bunlar benimle oyun mu oynuyor? Yoksa ben biraz şizofren miyim? Acaba? Hı?
Ya abi, abi nasıl yapacağız? Bak bir kere yaptım olmadı. Oldu. Şu an ben büyük bir ayı platformuna benziyorum. Şöyle. Şöyle. Şu. Hadi lan. İyi günler. Ne diyor orada? Boss diyor. Boss'a girdik. Bir dakika. Yapma. Oldu. Oldu. Buranın boss'u çok zor. Abi ne oluyor? Şimdi ne olacak? Ne oldu? Hadi. Abi vuramadım. Vuramadım. Bak vurdum. Dört canı var. Abi ne olacak? Ben abi hatırlamıyorum. Şu an üç canı var, benim iki canım. Şu an arkadaşlar. Bir... Oh lazer. Ana. Abi ezecek beni. Ezecek. Allah'ım nasıl ezecek? Oo. Gidiyordum. Vallahi gidiyordum. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan. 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 Allah'ım belası. Hadi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bırakın artık beni olsun. Yeah, gidiyorlar. Git. Git. Terbiyesiz herifler. Lan. Bak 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 hareketlere bak. Şimdi beni buraya getirin. Şimdi gidin. Anlaştın mı? Şimdi gidin. Haydi bakalım. Şimdi gidin. Evet. Vallahi eminim yapıyorlar. Neyse. Gel lan korkak mısın? Uf, biraz fazla olmuş. Oh. <laughs> Abi yapma ama böyle olmaz. Oh. Olmuyor. Son bir canı. Yapma. Hadi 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 bakalım. Ve girdim. Ne oluyor şimdi? Hadi bakalım bakıyoruz. Ne oluyor? Ve evet. Artık ayı. Ne oldu? Ay ne oldu şimdi? Uf, ama çok güzel. Evet arkadaşlar ben çabuk sürüyorum.